Efendim seçime doğru gidiyoruz. Yani bayramdan sonra tabii ki seçim var. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli seçimlerinden bir tanesi. Peki bu seçimin önemini nasıl anlatacağız? Mesela sokaktaki vatandaşa sor Asyalı mısın diye güler tabii. Ne Asyalısı canım, Asyalı falan değiliz biz. Avrupalı mısın diye soruyorsun. İnsanına göre cevabı değişir. Farklı profiller taşıyan bir kitlenin sandıkta ne karar vereceğini önceden öyle tahmin etmek çok mümkün olmaz. Türkiye iki tane profili tutuyor. Gelir düzeyi yüksek insanların gösterdiği felsefi tartışmalar ve demokratik sert tartışmalar. Bir de iki tane yüzünü gösteren, kıt kanaat geçinirken siyaseti eleştirmekten korkan ama evde zalimleşebilen ya da dışarıda zalim olduğu için evde kuzu gibi olan tuhaf bir insan kitlesi. Merhabalar değerli dostlar. Evet, bayram arifesinde okula geldik. Herkese izin verdik. Sayın Genel Sekreter, mütevelli heyet üyeleriyle beraber birazdan bayramlaşacağız. Efendim, seçime doğru gidiyoruz. Yani bayramdan sonra tabii ki seçim var. Şimdi ben Avrupalı meslektaşlarla sürekli diyalogda olduğum için onlar soruyorlar seçimlerde ne olacak diye. Ya dedim hani ne kadar çok mu merak ediyorsunuz yani doğunun en batısındaki ya da batının en doğusundaki ülkede neler oluyor diye. Evet merak ediyoruz diyorlar. Hakikaten tarihin en önemli seçimini mi yaşayacaksınız? Tarihin en önemli seçimi olmasa da tarihin, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli seçimlerinden bir tanesi. Peki bu seçimin önemini nasıl anlatacağız? Bunun için mecburen tabii başka ülkelerle kıyaslayarak anlatıyoruz. O yüzden şöyle başlayalım. Mesela işimiz gereği birçok ülkeye seyahat ettiğimiz için batıdan doğuya aşağı yukarı bir kıyaslama yapabiliyoruz. Mesela orta gelir ve üzerindeki ülkelerde nedir önemli olay? İşte hayat pahalılığından şikayet ederler. İşte iyice tembelleştik gördünüz mü falan diye serzenişte bulunmak. Turistlere ve yabancılara biraz mesafe koymak. Göçmenler konusunda sert ifadelerde bulunmak. Efendim siyasetin kalitesi konusunda sürekli serzenişte bulunmak falan adettir. Neden? Çünkü gelir düzeyi yüksektir. Böyle felsefi konular üzerine yahut da böyle nasıl diyeyim biraz yaşlı kesimin aşırı milliyetçi olduğu durumlar ortaya çıkar. İşte de evde de aynı hareketler ve davranışlar sıralanır. Yani insanlar burada işte ve evde farklı davranmazlar. Gerekirse demin bahsettiğim konularda sert tartışma yapmaktan da çekinmezler. Yani o yüzden mesela örnek vereyim. Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de, İspanya'da, Sırbistan'da, Hırvatistan'da, Yunanistan'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Kanada'da bunları çok sık rastlanır. Yani böyle demokratik ama sert tartışma ortamları falan. Şimdi Diğer bir ülke seviyesine geçmeden evvel Türkiye Cumhuriyeti'nde de belli yerlerde, özellikle metropollerde bu tarz tartışmalara rastlarsın. Yani insanlar sert tartışırlar özellikle siyasi meselelerde. Ama oldukça kalabalık ve gelir seviyesi düşük, hatta ortanın çok çok altında olan ülkelerde insanlar temel ihtiyaçları karşılamak amacıyla mesai mefhumu gözetmeksizin çalışırlar. Dolayısıyla bu tip tartışmalara pek vakit kalmaz. İlginçtir. Ne kadar otokratik ya da merkeziyetçi olsa da olsun bu ülkelerde yerel siyaset güçlüdür ve siyaseti alenen eleştirmek pek mümkün olmaz. İki sebebi var. Çünkü insanlar güçlenmek isterlerse eninde sonunda siyasete sırtını dayarlar veya sade vatandaş başına bir şey gelmesinden korktuğu için kıt kanaat geçinirken bir de başıma bela gelmesin diye siyaset konuşmaz. Şimdi bu ülkelerde enteresan, insanların dışarıdaki yüzüyle içerideki yüzü birbirinden farklıdır. Mesela dışarıda etliye sütlüye bulaşmayan böyle çilekeş ruhlar evde ya çok iyi olurlar ya çok zalim olurlar. Mesela ortası yoktur bunların. Bu otorite baskısının acısını mesela evden çıkarırlar. İlginç yani dışarıda çok baskı gördükleri için bunun acısı evden çıkar. Aa, adam sakin adamdı, Allah Allah falan. İşte o durumlar hep bu tip böyle gelir düzeyi düşük yerlerden çıkar. Ya da gün içinde otoriteyi temsil edip zalimlik yapan insanlar evde bir bakarsınız kuzu gibi olurlar, sevecen. Yani dolayısıyla bunları nerede görürüz? İşte Rusya'da görürüz. Çin'de, Hindistan'da, Orta Doğu ülkelerinde, Afrika'da, Latin Amerika'da görürüz. Türkiye'de de görürüz. Türkiye'de de yani görüyoruz. Bunu şaşırmayın. Çünkü Türkiye iki tane profili tutuyor. Demin bahsettiğim gelir düzeyi yüksek insanların gösterdiği felsefi tartışmalar ve demokratik sert tartışmalar. Bir de iki tane yüzünü gösteren, kıt kanaat geçinirken siyaseti eleştirmekten korkan ama evde zalimleşebilen ya da dışarıda zalim olduğu için evde kuzu gibi olan tuhaf bir insan kitlesi. Yani iki profilden de bizde var, çok sayıda var. Bunun sebebi ne? Tabii ki kimlik bunalımı. Başında da belirttim işte doğunun en batısı, batının en doğusu olduğumuzdan dolayı. Mesela sokaktaki vatandaşa sor Asyalı mısın diye güler tabii. Ne Asyalısı canım, Asyalı falan değiliz biz. Avrupalı mısın diye soruyorsun, İnsanına göre cevabı değişir. Yani mesela eski bir Dışişleri Bakanımız demiş ki, çok eski ama, ona Avrupalıyım ama demiş İskandinav tarzında değil. Hani Türk tarzında Avrupalıyım demiş. Ondan sonra Turan Güneş'ti benim hatırladığım kadarıyla. Orta Doğulu olmayı asla kabul etmez ama öyle yaşar. Demokratik haklar ile bencil olmayı birbirine karıştırır bir kere. Yani Özgürlük der ama başkasının özgürlüğünü çiğnemek onun için özgürlük olur. Gruplaşmayı değil, bireyselleşmeyi sever ama kitlenin parçası olmaya da bayılır. Neden? Çünkü kitlenin arkasına saklanarak her türlü çirkinlik yapılabilir. Ne de olsa kitle bu. Kimse sizi ayırt edemiyor kitleden. Siyaseti kendi menfaatine kullanmak ve sürekli kazanan tarafta da olmak ister. Sürekli kazanan partiye oy vermek ister vesaire. Dolayısıyla böyle bir kitlenin, yani farklı profiller taşıyan bir kitlenin sandıkta ne karar vereceğini önceden öyle tahmin etmek çok mümkün olmaz. O yüzden bazen böyle şaşırtıcı sonuçlar çıkar bizim gibi ülkelerde. Ancak uyarayım, çok sayıda hoşlanmadığı iş olursa bunların menfaatini olumsuz şekilde etkilediğini düşünürse sonucu değiştirecek beklenmedik acayip işler yapar. Şimdi Türkiye'de bu anlattıklarım sebebiyle dediğim gibi seçim sonuçlarını doğru tahmin etmek epeyce zordur. Çünkü demin bahsettiğim iki profilden çok var ve bunların arasında çok büyük uçurumlar var. Bunlar birbirlerini anlamakta zorluk çekerler. Ortak menfaatte falan buluşturmak çok zordur. Nadir zamanlarda ama yan yana gelirler ve tarihin akışını değiştirirler. Bu değişim her zaman olumlu sonuçlar yaratmasa da siyasetçilerin bilmesi gereken budur. Bu iki birbirinden farklı kitle eğer yan yana gelip de yani bir şeylerin acısını çıkarmak isterse çok fena çıkarır. O yüzden meseleyi oldukça ciddi ele almak lazım. Mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan bence bu gerçeğin farkında olan bir siyasetçi. Dolayısıyla hani 50-50, yani şansların eşit olduğu bir seçime girdiğinin farkında ve meseleyi buna göre ele alıyor. Hele ki depremden sonra zirve yapmış eleştiriler var. İşi iyice zorlaştırıyor. Peki neredeyse 21 yıldır devam eden bu süreç bu sefer bitecek mi yoksa devam edecek mi? Şimdi bunu anlamak da kolay değil. İsterseniz bir tarihi gezinti yapalım. Bak bu sefer sizin için biraz meseleyi başa sarıyorum. Daha derinlikli bir şey yapacağım. Çünkü bayramda bunu hani durdurup seyredebilirsiniz diye. Şimdi dünya ekonomisi 1990'larda özellikle gelişmiş ekonomiler için altın yıllar olarak adlandırıldı. Yani aslına bakarsanız altın yıllar tam olarak 1993'te Clinton'la başladı ve 2001'deki o 11 Eylül saldırılarına kadar devam etti. Türkiye ekonomisi o dönemde çok ciddi dalgalanmalar yaşadı. İşte eksi 9 büyüdü, artı 3 büyüdü. Dolayısıyla Türkiye için o dönemi biz altın yıllar diye adlandıramayız. 1994 krizi oldu biliyorsunuz. Siyasi istikrarsızlığı vardı. Bir hükümet kuruluyordu, öbür hükümet geliyordu vesaire vesaire. Sonra ne oldu? Dünya 11 Eylül saldırılarından sonra toparlandı. Türkiye'de de ne oldu? İktidar değişti. 57. hükümet geldi. 58. hükümet başladı göreve ve doğru işler yaptı. Yani ne yaptı? İşte bankacılık krizine rağmen orayı bir toparladı. Enflasyon, büyüme, faiz, döviz kurları bağlamında sakin bir süreç yaşandı.
Batıya yüzümüz dönüldü, adalet eşitlik için adımlar atıldı, ülkenin küresel krize dayanması bu şekilde sağlandı. Yani teğet geçmedi iddia edildiği gibi 2008 krizi ama Türkiye ekonomisinde kalıcı hasar bırakmadı desem yanlış olmaz. Gerçekten de 2002 ile 2013 arasında toplumun büyük kısmı için altın yıllar olarak adlandırılacak bir süreç yaşandı. Yalan söyleyemeyeceğim. Bu arada sportif başarılar da geldi. Türkiye sosyal yaşantısıyla da gerçekten yabancı basının gündemine çıktı. İşte Time'a falan kapak oldu. Farklı kültür ve inançların beraberce huzurla yaşadığı bir ülke olarak o zaman gerçekten kıskanılır hale geldi. Yani böyle köprü yaptık diye bizi kimse kıskanmadı ama farklı kültürleri bir araya getirdik diye epeyce gıpta ile bakıldı. Gayet iyi hatırlıyorum, yani hafızamı zorlamaya çalışıyorum. 2011 yılına itibaren siyaset ve ona destek veren gruplar arasında ciddi bir gerginlik başladı. Ta ki 2013'te İstanbul'un merkezindeki Gezi Parkı eylemlerine kadar su yüzüne çıkmayan bu gerginlik hükümetin nerede devletin şefkatli yüzünü, nerede çelik gibi iradesini göstereceği konusunda tenakuz yaşamasıyla zirve yaptı. Bu esnada ne oldu? 2015'te seçimler geldi. Haziran'da bir seçim oldu. Fakat seçimin sonucu tam siyaseten bizi toparlayamadı. Hemen ardından Kasım'da bir seçim daha yapıldı. Bu esnada iktidar partisi içinde de ciddi tartışmalar yaşandı. Siyaset yıprandı. Siyasi sistemle ilgili tartışmalar ve anayasa değişiklikleri gündeme oturdu. O süreçte Türk lirasının değer kaybı bile beklendiği kadar sert olmadı, inanın. Piyasalara sürekli müdahale etmek gibi bir alışkanlık yoktu. Şimdi ne oldu sonunda? En başından beri gizli ajandasını uygulamak için hazırlık yapanlar hükümetin ve siyasi ortamın giderek sertleşmesini fırsat bilerek hain planı ortaya koydular ve 15 Temmuz 2016'da bir darbe girişimi oldu. Şimdi bu darbe girişimi başarısız oldu ama belki de bugün yaşadığımız iktisadi ve sosyal ve siyasal zorlukların kilometre taşı oldu desem yanlış olmaz. Türkiye bir daha sakin bir gün görmedi. Güvensizlik zirve yaptı. Güvenlikçi yaklaşım da onunla beraber kol kola gezdi. Yani her gün bir kriz çıktı. Sürekli kriz çıkan bir yerde de yönetim ne yapar? Sürekli müdahale eder. Yani piyasa ekonomisinden bahsetmek mümkün olmuyor tabii böyle durumlarda. Şimdi 2018 ve 2019'da ekonomik zorluklar yaşadık. Bunlar da benzer şekilde bu aşırı güvenlikçi yaklaşımın beraberinde getirdiği piyasa ekonomisinden kopma sebebiyle gerçekleşti ve ardından 2020 pandemisi geldi. Türkiye'yi her bakımdan hazırlıksız yakaladı. Sonra ortaya Rusya-Ukrayna bunalımı çıktı. Ondan sonra deprem geldi. Deprem muazzam birçok açıdan siyasi denklemi değiştirdi ve ekonomik açıdan yaşanılan zorluğu tek bir örnekle anlatmam gerekirse 2016 Temmuz ayında 3 lira civarında olan dolar Bugün 20 liraya dayandı. Hatta 20 liranın üzerine de çıktı, görgü şahitlerim var. Yani 6,5 yılda tam 7 kat değer kaybetmiş oldu. Peki bunlardan ne sonuç çıkarmak lazım? Onunla da bağlayayım, sizi çok, çok fazla sıkmayayım. Bir kere bir, Türkiye iddia edildiği gibi öyle teğet meyet geçmiyor. Küresel krizlerden birebir etkileniyor. Bunu bir kenara koyalım. Piyasa ekonomisinden çıkılmaması lazım. Piyasa ekonomisinden çıkılırsa başka krizlerin tetikliyoruz. O yüzden bunu da bir anlamak lazım. Gergin siyaset ortamı belli bir yere kadar iktidar partisine oy kazandırır ama ülkeye kaybettiriyor. Seçimden sonra mutlaka sakinleşmek lazım. Uluslararası ittifak arayışlarında doğu batı ayrımı yapmadan yanlışların karşısında diplomatik bir üslupla durmak lazım. Sabıkası kabarık ülkelerle, kusura bakmayın, Cumhuriyetimizin gelenekleriyle çelişecek ittifaklar kurmamak lazım. Rusya ve Arap ülkeleriyle mesafeli olmak, iç meselelerine karışmamak lazım. Amerikan ve İsrail politikasını eşgüdümle idare etmek lazım. Bundan sonra da aynen o deprem gibi afetlerin olabileceğini kabul edip depremde yaşananlardan ders almak lazım. Ülkenin ekonomiyle büyüyeceğini ama sanat, spor, kültür, eşitlik, adalet, ayrıca da kadın erkek eşitliğiyle kalkınacağını anlamak lazım. Bu arada vicdanlı vatandaşı inancından değil, insanlığından ölçmenin doğru olduğunu anlamak lazım. Şimdi bu yazdıklarım sadece Türkiye için mi geçerli? Yok. Bölgedeki tüm siyasetçilerin bence dinlemesi gereken tavsiyeler. Seçimle alakalı öngörülere girmeyeceğim. Çünkü kimsenin oyuna ihsas rey yapmak istemiyorum, etkilemek istemiyorum. Ama bu bir 50-50, şartların eşit olduğu muazzam bir yarış olacak. Birinci turda bitme ihtimali var mı? Var. Ama büyük olasılıkla ikinci turda da bir siyaset rüzgarı yaşayacağız. Yani Mayıs ayı Türkiye için çok heyecanlı geçecek. İyisi mi? Siz bayramınızı iyi geçirin, iyi dinlenin efendim. Hepinize hoşça kalın diyorum. İyi bayramlar.